Lider Beşiktaş'ın en yakın takipçisi Fenerbahçe bugün Ankara'da Gençlerbirliği ile karşılaştı. Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansını devam ettirebilmek, Gençler Birliği'ni de tehlikeli bölgeden biraz daha uzaklaşabilmek için 3 puana ihtiyacı vardı. Avni. Avni ve Hayrettin paslaşması. Hayrettin kaleciyle karşı karşıya. Hayrettin gol. Dakika 17, Avni'nin pasıyla Hayrettin ve Fenerbahçe karşısında Gençlerbirliği 1-0 öne geçiyor. Gol Hayrettin, dakika 17. Golü tekrar izliyorsunuz. Turan'ın kaptırdığı top, Avni, Hayrettin paslaşıyor. Tekrar Avni, Hayrettin'in önüne bırakıyor. Hayrettin ve 17. dakikada Gençlerbirliği 1-0 önde Fenerbahçe karşısında. Tanju, Şenol, Turan, Tanju. Şenol, Şenol vuruyor, top direkten döndü. Tanju ve gol. Karşılaşmanın 48. dakikası Tanju'nun golü ve Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. Gençlerbirliği 1, Fenerbahçe 1. Golü tekrar izliyorsunuz. Şenol sert vuruyor. Top direkten dönüyor. Tanju ve gol. Turan. Sağında Tanju. Fenerbahçe sol taraftan atak geliştiriyor. Yapılan hareket faul, serbest atış kullanılacak. Şenol atışı kullanıyor. Tanju vuruyor top ağlarda. Dakika 54, durum 2-1. Gençlerbirliği 1, Fenerbahçe 2. 48 ve 54. dakikalarda Tanju'nun attığı 2 gol 17. dakikada Hayrettin'in golüne cevap oluyor. Ve Fenerbahçe şimdi deplasmanda 2-1 önde. Golü tekrar izliyorsunuz. Tanju ve top ağlarda. Uğur. İsmail'in yaptığı hareket Cafer'e faul. Barajı geriye çekmeye çalışıyor. Avni. Avni vuruyor. Avni ve gol. Durum 2-2. 57. dakika Avni skorda eşitliği sağlıyor. Gençlerbirliği 2, Fenerbahçe 2. İşte Avni'nin serbest atıştan takımına kazandırdığı gol. Müdahale edemedi. Uğur hareketleniyor. Soçinski. Uğur. İsmail faul. Avni serbest atışı kullandı. Hayrettin, kaleci Engin, tamamlayan Cafer. 66. dakika Gençlerbirliği Cafer'in golüyle öne geçiyor. Durum 3-2. Gol Cafer ve Gençlerbirliği 3, Fenerbahçe 2. 17. dakikada Hayrettin'le 1-0 öne geçmişti Gençlerbirliği. Daha sonra beraberlik vardı. 66. dakika işte Hayrettin. Kaleci Engin'den dönüyor top. Cafer tamamlıyor gol.
Durum 3-2. Ahmet Suphi ve 90 dakikanın bittiğini işaret ediyor Yavuz Karaozan.
Mostly goals are scoring from the mistakes.
Bugün iyi futbol oynayan bir rakiple mücadele ettik.
And sometimes it's a nice move and so on.
Rakibimize karşı 2-1 öne geçtiğimiz anlarda topa yeteri kadar sahip olamadık.
Yeah, it was a one third or second goal.
Golleri defansımızın yaptığı büyük yanlışlarla yedik.
I am sure that ball went through the barrage.
Gerson, Ümit ve Müjdat'ın oynamaması gücümüzü olumsuz yönde etkiledi.
Yeah, it means it's players have to stay in the barrage. And if they are staying, it's anyway goal.
Bundan sonra ligin sonuna kadar mücadeleye devam edeceğiz.
The second goal, third goal came when number 10.
Ligi ikinci sırada bitirip Avrupa kupalarına katılmak istiyoruz.